Merhaba, benden sonrası tufan sözünü söyleyen atamız acaba Nuh peygamberden bir önceki mi? Rivayet edilen olaylara bakarsak galiba o. Neden olmasın? Bu bakış açısı yüzünden değil mi bunca yolsuzluk, hırsızlık, arsızlık ya da doğa katliamı? Bu bakış açısı değil mi ağaçları kesip yakıp kendine alan açıp göğe beton yığınları dikenler, otobanlar yapanlar? Ya da hadi hepsi bir yana iki havai fişek keyfi için kuşların hayatlarını yok edenler, atıklarını sularımıza boşaltıp sürü sepet canlının bizlerle birlikte hayatına aldırmayanlar. Bu bakış açısı değil mi? Benden sonrası tufan. Evet, bugünkü konumuz son ve sonrası. Son biletler, son indirim, son patron çıldırması, son teknoloji falan filan. Bütün bunlara kanıp da kaç kere o biletlerden aldınız? Kaç kere o indirimlerden alışveriş yaptınız? Bitti, bitiyor diyerek elde avuçta son kalanlarla hem de almadınız mı? Aldınız. Ben de yaptım yani bunu. Gerçekten aslında bitmiş miydi? Son indirim miydi? Son bilet miydi? Tabii ki değildi. Elimizdeki de son paramız değildi. Ancak insan bu aldanışa hep hazır. Çünkü son olması içinde, son kalması hep bir telaşa yol açıyor. Almalıyım, yapmalıyım, birileri yapmış ben de onlara yetişmeliyim. Zaten bu yüzden kullanılıyor sık sık son kelimesi. Çünkü insan sonraya kalmak istemiyor. Sonra anlam olarak çok daha uzakları işaret ediyor bulunduğumuz zamanda. Peki son hep son mu gerçekten? Mesela filmlerde mutlu son dediğimiz bir şey var. İşte sevgililer birbirine kavuşuyor. The end, son kelimesi çıkıyor. Peki o kelime çıktıktan sonra o kahramanların hikayeleri devam etmiyor mu sizce? Mutlaka ediyor. Yani evlenmek bir son mu? Değil. Yani gerçek hayatta bunu yaşamıyor muyuz? Sonrası var. İyiler var, kötüler var, kötü giden olaylar, belki de çok daha acı sonlar bekliyor bizi. Ama filmler orada bitmeyi genellikle tercih ediyor ya da kötü son yani. Kötü son dediğimizde ölüm. Ölüm dediğimiz zaman sizce insanlar sona inanıyor mu? Hayır. Bunu şöyle açıklayabilirim. Bazı inanışlara göre işte ölümden sonrası var, cennet var, cehennem var. Bu yüzden işte çok gösterişli şahane mezarlar yapılıyor. Çünkü oraya bedenin konmasının bir son olduğuna aslında inanılmıyor. Ve hatta gidilip işte o aşırı görkemli belki de mermer parçaları sürekli ziyaret ediliyor. Halbuki başka bir inanışa göre de oraya konan beden öldükten sonra gene sonra başka bir bedende tekrar can buluyor. İnsanoğlu sona inanmıyor.
Bu bir gerçek. Hep bir sonrası var. Öldükten sonra işte cennet ya da cehennem faslı var ya da bekleyen başka yaşamlar var. İnsanoğlu sonunu asla kestiremiyor. Ancak hiç sonrası olmayacakmış gibi yaşamaya çalışıyor. Maddi hayat işte. Parasını biriktiriyor, evler alıyor, arabalar alıyor, yatırımlar yapıyor. Bunu hep sanki hiç sonlanmayacak bir hayatmış gibi yapmaya çalışıyor. Ya da en kötüsü benden sonra çocuklarıma kalacak diyor. Benden sonra. Aslında ne kadar bencilce bir düşünce biçimi değil mi? Benden sonra. Benden sonra tufan. Tamam. Peki senden sonra sen madem yaşayacağına inanıyorsun başka bir hayatı veya cennete cehenneme gideceğine inanıyorsun. Mutlaka bir sonraya inanıyorsun. O zaman senden sonrası yok. Sen varsın ve bir ebediyet var. O zaman benden sonra diyerek hareket etmenin anlamı ne burada? Çünkü insanoğlu bencil. Her şeyi kendi etrafında olup bitiyormuşçasına düşünüyor, algılıyor ve ona göre hareket ediyor. Halbuki doğayla, diğerleriyle, diğer insanlarla, doğadaki tüm canlılarla bir aradayız. Bir son varsa ki yok, hepimiz için var. O zaman neden hala sadece kendimizle ilgili öncelikler çerçevesinde her şeyi ele alıyoruz? Çok garip değil mi? Dünyanın sonu geldi diyor insanlar. Depremler oluyor, çeşitli tabiat olayları oluyor. Belki de Nuh'un tufanı kadar güçlü neredeyse tufanlar oluyor yeryüzünde şu anda. Peki bu gerçekten dünyanın sonu mu? Elbette değil. Her son aslında yeni bir başlangıç. İnsanoğlu içten içe buna o kadar inanıyor ki. Ve aslında hepimiz sonumuz geldi diye düşünerek daha sonrasında <laughs> ne varı düşünüyoruz. Ama sona kalan dona kalır düşüncesinden de hareket ederek bir telaş bir kıyamet koşturup duruyoruz. Kendi mutlu sonumuzu güya yapabilmek adına nelere katlanıyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Bayağı ince ince düşünmek lazım. Mutlu son ya da mutlu sonsuzluk adına yaptıklarımızı şöyle bir gözden geçirmek lazım. Çünkü biz Nuh peygamberden bir önceki peygamber değiliz. Bizden sonrasını da düşünmek durumundayız. Yardımlaşarak, birbirimize destek olarak, hele ki bu zor günlerde etrafımızdaki herkese kendi mutlu sonsuzluğumuzu yaratmak adına ihtimam göstermeliyiz. Sevdiklerimizi daha çok sevmeli, onlara daha çok özen göstermeliyiz. Çünkü bizden sonrası var. Sonra hep var ve olacak. Bilmem anlatabildim mi? Evet, bugünkü konumuz son ve sonrasıydı. Kimden? Hepimizden. Bugünkü programa gene bir şiirimle veda etmek istiyorum. Şiirimin adı Kuru Çeşmenin Aşkı.
Çeşmenin aşkıydı su bilmezdi bunu. Akardı fütursuzca bulup yolunu. Çeşme okşar severdi akarken onu. Açıldıkça sunardı suya gönüllü vücudunu. Su öğrenmedi bu aşkı. Sadece coşkuyla aktı. Anlamadı. Ona yol veren vücudunu okşamadı. Zamanla karşılıksız bu aşka küstü çeşme. Kesti suyuna yolları, kurudu kaldı öyle. Şimdi her açıldığında derin bir iniltisi var suya olan hasretiyle. Kuru çeşmeye yazdılar: aşık ol, karşılık bekleme.